Evet arkadaşlar, şöyle İdil'e güzel bir karpuz hazırladım. İdil'cim ne yapıyorsun?
Ya ya.
Bak sana ben ne getirdim. Ay ne kadar cici olmuşsun. Al hayatım, karpuz getirdim.
Teşekkürler.
Ye bakalım, beğenecek misin? Hmm, aferin, yavaş yavaş batır. Heh. Ham, güzel mi? Güzel değil mi? Ah İdil. İdil nereye gittin? Ah, kayboldu bu çocuk. İdil. İdil. Yoksa bu sihirli karpuz muydu arkadaşlar? Nasıl ya? Nasıl olur? Nereye gitti bu kız İdil? Bana şaka mı yapıyorsun? İdil neredesin? Yok yok, bu kız şaka yapıyor bana ya. Yani sihirli karpuz olamaz arkadaşlar ya. Ay resmen gitti çocuk. İdil. Şuraya falan mı saklandın İdil? E, yok. E nerede bu? Aa, neredeydin sen? Kayboldun herhalde. Ben de seni aramaya gelecektim ya. Korktum. İdil, nereye ışınlandın? Sihirli karpuz muydu o?
Suya.
Kapının arkasına mı çıktın yoksa? Ay korktum. Bir daha yeme sakın bu karpuzdan. Bir daha sakın yediğini görmeyeyim. Ben... Hayır hayır hayır, yeme yeme yeme. İdil yeme, korkuyorum ya. Nereye gideceksin? Bir yere gidersin. Bana sen... Bak yine aynı şey yapıyorsun. Yeme dedim sana. Ya ben dedim sana, al işte yine gittin İdil ya. Of ya. Dur bakayım. Kapının oraya gittim dedi. Dur bakayım. Ah. İdil sen buraya mı ışınlandın? Yok, bu gerçekten sihirli bir karpuz. Gel kızım gel, bir daha yeme sakın o karpuzdan. Ben çok korktum. Gel annem, gel annem. Ay arkadaşlar, kızımı az daha kaybediyordum. Ya İdil sana yeme dedim bak, ben, ben o karpuzu şimdi çöpe atacağım. Sana yeme diyorum, sen de yiyorsun sonra kayboluyorsun. Ben de yiyeceğim o zaman. Birlikte kaybolalım. Ben de yiyeceğim, ver bana. Ver, ben de yiyeceğim. E ben e, ben de yiyecektim, sen gittin bile İdil ya. Of, yine kayboldu bu kız. Dur bakayım şurada mı? Ben de yiyeceğim bunu, sen görürsün. Aa, e burada değil. E nereye gitti? Ay, mutfakta mı? E, mutfakta da yok. Ben de yiyeyim de arkadaşlar, belki ben de yanına ışınlanırım. Hazır mısınız? Hmm. Hmm. E, ben ışınlanmadım. Nerede bu ya? E, ben ışınlanmadım. İdil. Aa, gördüm. Buraya mı ışınlandın İdil? İdil sana dedim ki o karpuzu yeme. Ben şimdi onu çöpe atacağım. Bir daha yemeyeceksin. Hayır. Hayır, gerçekten ciddiyim. Gerçekten. Hayır, bitti bitti bitti. Bitti. Bu karpuz bitti. Bitti. Ya bitti. Merhaba arkadaşlar.
Ne oldu gözüne, ne oldu? Şimdi bir şeyin yoktu. Geçti mi? Bakayım, dokunayım sana. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi İdil'le bir oyun oynayacağız.
Gitti.
Gördüğünüz gibi bu rüzgar gülü. Bunu şimdi İdil çevirecek ve bir rengi seçecek. on saniye içinde de odasından o renkte bir oyuncağı bulup şu sehpaya, masaya koyması gerekiyor. Anlaşıldı mı?
Ama sen de.
Başlayalım mı?
Nasıl? Ha.
Evet, şimdi çevir bakalım rüzgar gülünü. Tut bir rengi.
Ha. Pembe bu.
Tuttun. Hangi renk?
Pembe.
Pembe. On saniyen başladı. on saniye içerisinde pembe bir oyuncağını masanın üstüne koyman gerekiyor. on, dokuz, sekiz, aşkım <laughs> yedi, altı, beş, kazandın.
Bu.
Tamam, koy masanın üstüne pembe oyuncağını. Devam ediyoruz. Şimdi çevir bakalım rüzgar gülünü. Dur ben şöyle geçeyim.
Mama. Hmm.
Çevir.
Hmm.
Hızlıca çevir.
Muz.
Mor. on saniye başladı. on, dokuz, sekiz, yedi.
Bu.
Masaya koyman gerekiyor. altı. Vay, moru da buldun. Süpersin. Şimdi diğer rengimize geçelim.
Erkekleri ben gitmiyorum.
Şimdi diğer rengimizi hızlıca çevir rüzgar gülünü. Bir tane çevir bakayım. Tamam. Tut şimdi bir rengi. Yine pembe mi? Bak şöyle yapalım mı?
Sayı.
Sarı mı? Tamam. Bunu da yapalım. Sonra başka bir şey yapacağız. Başladı süren. on, dokuz, sekiz, yedi. Vay. Masaya koy. altı, beş. Sarı ördekleri de koydu. Süpersin. Şimdi bak çeviriyorsun. Gözün kapalı tutuyorsun rüzgar gülünü, tamam mı? Kopya çekmek yok. Çevir. Dur. Tut şimdi bir tane, gözün kapalı. Tuttun mu? Kırmızıyı tuttu arkadaşlar. Başlıyor on saniyen, gözünü aç. Kırmızı. on, dokuz, sekiz, yedi, iyi bak. altı, evet, beş, dört, masaya.
Nene.
üç. Son saniyelerde İdil yetişti. <laughs> Yoruldun mu İdil? Nasıl gidiyor?
Kaybediyorum.
Az daha kaybediyordun değil mi kızım? Hadi şimdi devam ediyoruz oyunumuza. Tut bakalım, ben üfledim. Tut, gözün kapalı tut. Bir daha çevir. Çevir kızım, çevir. Kapat gözünü. Gözünü kapat.
Hayır.
Hay, gözün kapalı tut. Allah, cam açıldı kendi kendine. <laughs> Uçuyor. Uçan halımız uçuyor. <laughs> Halı uçuyor İdil. Uçuyor bu oda, uçuyor rüzgardan. Camı kapatayım mı? Ses de çok geliyor.
Evet.
Hemen kapatalım.
Şimdi aslında arkadaşlar hangi renkler kaldı? Sarı oldu, mor, pembe, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu kaldı İdil. Şimdi turuncuyu en sona koyayım. Turuncu bir şey yok galiba burada. Ee, mavi olsun mu?
Olmaz.
Mavi de mi yok? Yeşil olsun o zaman. İdil toka da olur, tamam mı?
Hmm.
Ya da bebek olur.
Mı.
Ee, her şey olur.
Mavi.
Mavi mi? Süren başlıyor, hazır mısın? bir, iki, üç, on, dokuz, ooo, seni gidi seni.
Mavi.
sekiz, yedi masaya, altı, beş, <laughs> dört, üç, masada değil masaya koy, iki, masaya koy, bir. Az daha gidiyordu İdil. Tamam, düşsün, sorun değil. Tamam, maviyi koy sadece. Maviyi çıkart. İdil ya.
Siyah siyah.
Ha?
Siyah siyah. Aslan kaldı.
Yok yok, maviyi koy, bitti. Tamam, süren bitti. Koy maviyi. Bir tane bir tane koysan yeterli. Tamam.
Niye?
E, çünkü daha yeşil var, turuncu var, onlara yer kalmayacak.
Şuraya koyun bu.
İdil çok merak ediyorum. Yeşil deyince ne bulacaksın? Hazır mısın? Yeşil ve turuncu kaldı. Hazır mısın? Çevir. Tamam, çevir. Bir tanesini seç. Turuncu mu yeşil mi?
Hı,
Turuncu. Süren başladı. Turuncu. on, dokuz, sekiz.
Sonra
Tokalarına bak. yedi. Toka var mı turuncu? altı, beş, dört, üç, iki.
kırmızı.
Turuncudayız.
Sonra
bir, sıfır. Turuncuyu kaybettik. Dın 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 dın. Ay İdil, hiç kaybedince ne yapacağımızı düşünmedik. Sana da ceza mı versek en sonunda?
hayır.
E ne yapacağız ama turuncu, turuncuyu ne yapacağız? Tamam, turuncu kalsın, gel onu düşüneceğim. Son olarak yeşil kaldı İdil. Hazırsan yeşile de başlayalım. Hazır mısın?
Hayır.
Hazır değil misin? <laughs> Başlatıyorum süreni. Yeşil. Oo, başladı. on, dokuz, yeşil bul, yeşil. sekiz, yedi, altı, beş, orada var yeşil tokan var. dört, orada üç, yeşil tokan var.
Nerede?
iki, bir, sıfır. Turuncuyu buldu ama yeşildeydi sıra. Ne yapacağız? Sen söyle, ne yapalım? Sayayım mı saymayayım mı?
Sayma.
Saymayayım mı? O zaman turuncu ve yeşilde elendin. Kızım elbisen bile yeşil ya. Elbiseni koysaydın. <laughs> Bak orada yeşil kurbağa tacım var.
Elsa yeşil. Bir daha, bir daha.
Ya ben onu dedim sana.
Bir daha yeşil.
Yeşil. Hadi bir daha.
Yeşil.
<laughs> Olmaz artık, geçti. Bak yeşil. Turuncu da tokan vardı. O yüzden dedim tokalarına bak diye. Neyse. Bir dahakine artık. Diğerlerini kazandın zaten değil mi İdil?
Benim bir tane bebeğim var.
Ne bebeği?
Atatürk sana almıştım.
Ne oldu ona?
Pembeyi istemiyorum artık.
Bebekle mi oynamak istiyorsun? Bebeklerine banyo yaptıralım mı?
Hadi.
Bak şu bebeklerine şu, şu.
Hadi.
Bir de küvette bir bebeğim vardı. Küçük bebek. Nerede? Şurada. Ona. Onlara banyo yaptıralım. Hadi su hazırlayalım.
Bir tane daha kuş.
Olur mu? Bir tane daha buluruz. Tamam.
Tamam, bu büyük. Daha küçük vardı. Daha küçük vardı.
Buluruz anneciğim. Barbie bebeğin nerede?
Hmm.
Nerede?
Sosunu dedim ben.
Heh, heh, ben de onu dedim, küvette bebek.
Ama küçük.
Tamam, onun da küveti var. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Buraya.
Biz su hazırlayalım, banyo yaptıralım bebeklerimize.